Temsilcisi Melita Vucnovic, katıldığı bir onkoloji seminerinde kanserle mücadeleye ilişkin açıklamalar yaptı. Özellikle akciğer, kolon ve rahim ağzı kanserlerinin yakın gelecekte sorun olmaktan çıkacağına inandığını dile getirdi. Vucnovic, rahim ağzı kanserine karşı Avustralya'da geliştirilen aşının 18-24 yaş aralığındaki genç kızlarda uygulanmasıyla hastalıkla ilerleyen yıllarda karşılaşma riskinin azaldığını söyledi. Dünya Sağlık Örgütü temsilcisi akciğer kanseri konusunda ise aşılanmanın yeterli olmadığını, riski en aza indirgemek için sigara içilmemesi gerektiğini vurguladı. Bulgulara göre özellikle erkeklerde ikinci en önemli kanser türü olan akciğer kanserinde sigara içilmemesi halinde kötü huylu tümörlerin ortaya çıkma ihtimali %90 azalıyor. Alkol kullanılmamasının da karaciğer kanseri riskini azalttığını hatırlatan temsilci, bilimsel bulguların dikkate alınması halinde insanoğlunun bu kanser türlerine karşı etkili mücadelesinde sonuç almasının yakın olduğunu öne sürdü.